Hocam, okurken kendimi sürekli sıkıyorum. Kasıyorum ve kasılıyorum. Hızlı okumada da kendimi sıkma artar mı? Çünkü hızım artıyor, dikkatim artıyor, orada da kasılır mıyım? Bunu böyle bir soru dönem dönem arkadaşlar o kadar ilginç sorular geliyor ki güzel tarafı bu. Yani insanların karşılaştığı sorunlar asla e, tuhaf görmüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Niye? İnsanlar kendinin meramını dile getiriyorlar. Yaşadığı sorunları dile getiriyorlar. Kendilerini ifade edebiliyorlar. E ne güzel kendini sıktığını görmüş, kastığını görmüş. E, hızlı okumanın ne olduğunu da duymuş. Hızlı okunca daha çok kasa, kasar mıyım? Arkadaşlar işte burada şöyle bir durum var. Beyin bir bilgiyi nasıl öğrendiyse sürekli öğrendiği şekliyle devam eder. Ama siz bir bilgiyi yanlış öğrendiniz, yanlış kullanmaya başladıysanız ve farkındalık artmaya başladıysa o bilgiyi yanlış kullanımdan kurtarmak yine sizin kendi elinizde. Zaten hızlı okuma tekniklerinde kullandığımız çalışmalardan biri rahatlama teknikleri. Hatta bu hızlı okuma kitabında üç farklı rahatlama tekniği var. Hatta biri demişti ki hocam dedi ya hızlı okuma kursunda siz burada gevşeme rahatlama teknikleri veriyorsunuz, ne alakası var? Olur mu? Sıkıntılı, kaygılı, endişeli bir insan okursa ne kadar anlayacak? Bir insan kendini sıkıyorsa nasıl anlayacak? Kaslar gerildiyse, direnç varsa nasıl anlayacak? Gergin, sinirli, sıkıntılı, kaygılı olduğunda beyin dalga frekansıyla relax olduğundaki beyin dalga frekansı bir mi? Önce bir kere buna bakmak lazım. Beynin alfa dalgalarını maksimum düzeye çıkartmak için ne yapmak lazım? O gerginlik, sinir, sıkıntı hallerden kurtulmak için ne yapmak lazım? Buna yönelik teknikler veriyoruz. Hızlı okuma eğitimlerinde, öğrenme öğrenme eğitimlerinde verdiğimiz yöntem, teknik ve taktiklerden bir kısmı zaten bu. Bir rahatlamayı bırakacaksın. Zihnini özgür bırakacaksın. Sen zihnini özgür bırakmazsan, kendini kasarsan, kendini sıkarsan verim alamazsın. Önce o relax dediğimiz rahatlama anını yaşayacaksın. Ve soruya tekrar dönüyorum. Kendimi sürekli sıkıyorum, kasılıyorum. Hızlı okumada kendimi sıkma artar mı? Hayır arkadaşım, hızlı okumada artmaz. Ama burada şu da bir gerçek ki daha önce yaşadığım bir olay söyleyeyim. Bir arkadaş geldi, gelmeden önce annesi aradı. Hocam dedi, oğlum gelecek biraz sonra dedi, dikkat edin de gözleri kan çanağı. Dedim ne oldu? Hocam dedi, sizin verdiğiniz çalışmaları yapmış. Evet.
Ee, ben dedi yokken de evde çalışan bir hanımefendi evde yapmış ve sabaha kadar bunu yapmış. Geldi öğrenci, hoş geldin. İsim zikretmek istemiyorum. Ali diyelim. Ali hoş geldin. Ama gözler gerçekten kan çanağı. Dedim ne oldu Ali, ne var ne yok? Hocam dedi verdiğiniz çalışmaları yaptım. Allah Allah. Ya benim verdiğim çalışmalarda şu ana kadar zarar gören hiç kimseyi görmedim. Tam tersi. Görme kabiliyetim arttı. Görme kalitem arttı. Hızım arttı. Görme çabukluğu gelişti. Aktif görme alanı gelişti. Göz yorulması azaldı. Göz sulanması bitti. Uyku gelmesi yok oldu. Buna benzer çok cümleler duyuyorum. Ama öğrenci arkadaşın gerçekten gözler kızarmış. Ben dedim ki arkadaşım bir defa, ne yaptın sen dedim Ali. Hocam dedi on sekiz saat dedi göz çalışması yaptım. Çok hızlı okuyacağım hocam, çok hızlı okuyacağım. Nasıl yani dedim. on sekiz saat. on sekiz saat. Ya dedim o ciddi bir süre. on sekiz saat. Ben size ne diyorum? Kitapta da var, kursta da bir çalışma yaparken ikişer, üçer dakikalık periyotlarla maksimum beş dakika. Sonra bir ara ver. Ama sen on sekiz saat yaşadım. Dedim bırakacaksın. Gel o zaman buraya. Ona bahsettiğimiz ki videolarımızda var, izleyebilirsiniz. Palming yöntemi dediğimiz göz masaj yöntemini anlattım. Bunu biraz daha detaylı yaptım ve gerçekten bir şöyle bir yarım saat içerisinde gözlerdeki kanlanmanın azaldığını bizzat gördük. Daha sonra azaldı. O yüzden arkadaşlar çok çalışmak, çok kasmak sizi zorar. Ben farkında olun, kendinizi sıkarsanız hep o şekilde devam edersiniz. Bu şuna benziyor. Mesela yaşadığımız bir olay anlatacağım. Ya da gördüğümüz, uykusunda sürekli yüksekten düşenler vardır. Rüya görür, sürekli uçar, yüksekten düşer. Şimdi genellikle yüksekten düşen kişilerin psikolojik sıkıntının haricinde bir de şöyle bir alışkanlıkları vardır. Diyorum ki onlara şunu söyleyeyim. Yatarken nasıl yap? Hocam yatıyorum. Bana anlatır mısın diyorum. Çoğunluğunun anlattığı şu. Yatağa yatıyor, <coughs> yatağa yaparken kendini kasıyor. Çenesini sıkıyor, dişlerini sıkıyor da. Şimdi kendini kasarak yatmaya başladı kişi. Uyuyordu. Uyudu ve uykuya girdi. Non-R E M uykusu, R E M uykusu bilmem ne. Uyku uyuduğu anda, daldığı anda vücut ne oluyor arkadaşlar? Gevşemeye başlıyor. Vücut diyelim gevşedi mi? Vücut tak gevşediği anda bir anda kişi farkında olmadan rüyada uçuşa geçiş veriyor. Çok ilginçtir bu. Onlara diyoruz ki mesela sürekli yüksekten uçan vesairelere bir rahatlama tekniklerini öğren.
Bir rahatlama terapi seansları al. Gevşeme tekniklerini öğren. Kendi kendine oto telkini öğren. O telkinleri öğrendikten sonra rahatlama tekniklerle beraber git. Onu uykuya başla. Şu ana kadar ben çok öğrenciden, bu şekilde uyuyan öğrenciden şunu duydum. Hocam ya yüksekten düşmüyorum, artık uçuş bitti diyenlerle karşılaştım. O yüzden arkadaşlar kendimizi sıkma bir alışkanlıktır ya da farklı sebepleri vardır. Bunların çözümünü üretirseniz çok daha kolay bir ilerleme, değişim ve gelişim olacaktır.